Edenlerdeniz. Ama o gün gelince sizi o rahat koltuklarınızdan indireceğiz. Bu ülkeyi hür, mutlu, sevgi ve güven dolu kadınların ülkesi yapacağız. Kadınlarımızı, kızlarımızı o zalim ellerden, esaretten kurtaracağız. Çünkü biz bu ülkede artık daha fazla acı, daha fazla şiddet istemiyoruz. Biz sağlıklı bireyler yetiştiren, kadınıyla erkeğiyle barışık ve eşit yaşayabilen bir toplum olmak istiyoruz. Biz geri kalmışların yaşamını değil, bize yakışan, bizi güzel geleceğe götüren yaşamları istiyoruz. Sevgili vatandaşlarım, bugün bu sonsuz acı içinde <laughs> tek tesellimiz zanlıların yakalanmış olmasıdır. Bu vesileyle dikkat ve süratle bu canileri ele geçiren jandarma teşkilatımıza buradan teşekkür ediyoruz. Kadınımıza şiddeti ve bu şiddet karşısında aciz kalan yasa koyucularımızı bir kez daha kınıyor, Özgecan'ımıza ve şiddete maruz kalarak hayatını kaybeden bütün kadınlara Allah'tan rahmet ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Bizi dinlediğiniz ve bize katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.